Fıkranın sonunda yer alan 60 gün ibaresinin 90 gün olarak değiştirilmesini, 4. ve 6. fıkralarından sonra gelmek üzere aşağıdaki fıkralar ile 6. fıkrasına aşağıdaki cümlenin eklenmesini ve 4. fıkranın son cümlesinin bu madde kapsamında memur kadrolarına atananların 5 yıl süreyle başka kamu kurum ve kuruluşlarına nakli yapılamaz şeklinde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Faruk Çelik, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı.
Sayın milletvekilleri, önergeyle 657 sayılı kanuna geçici 41 madde eklenmekte ve bu maddeyle farklı kanunlara atıf yapılmakta.
Sen hiçbir kırgınlık belli etme. Hiçbir kırgınlık belli etmemen gerekiyor. Tamam mı?
Yeni bir düzenleme getirilmektedir. Söz konusu önergeyle yapılan farklı kanunlarda değişiklik değil, aynı amacı gerçekleştirmek için yapılan farklı kanunlara atıftır. Bu nedenle önergenin tek bir madde olarak görüşülmesi iç tüzüğe aykırı düşmeyecektir. Önerge işlemine devam ediyorum. Komisyon ve hükümet önergeye katılıyor. Sayın komisyon katılıyor mu? Hükümet katılıyor mu?
Katılıyoruz efendim.
Evet. Gerekçeyi okutuyorum.
Gerekçe. Önerge ile teşkilat kanunlarında yer alan düzenlemelere istinaden sözleşmeli personel olarak istihdam edilenlerin de memur kadrolarına atanması ve buna ilişkin usul ve esaslar ile halen sınav süreci devam eden 4B alımlarının da kapsama alınması ve 2011 yılında 632 sayılı KHK'nın yürürlüğe girdiği tarihte sözleşme imzalandığı halde çalışma şartını taşımamaları sebebiyle kadroya geçemeyen 4B'li personelden idari yargıda dava açanların durumu düzenlenmektedir.
Tabii kanunlar tadat edilmiş ama sözleşmeli personel bir çalıştırma hükmüdür. Dolayısıyla burada başka kanunlarda sözleşmeli personele bu hakkı vermemek, diğerlerine vermek anayasanın eşitlik ilkesine de aykırı olur. O bakımdan burada aslında yapılması gereken çeşitli kanunlarda çalıştıran sözleşmeli personellere bu hakkı vermek olmalıydı.
O bakımdan olmasa nasıl konuşacaksın arkadaşlar? İyi ki bu o bakımdan var.
Aksi takdirde eşitlik ilkesinden dolayı zaten bu Anayasa Mahkemesi'ne gittiğinde bu hüküm teşmil edilir. O bakımdan yani istisnası varsa tabii onu ifade
Evet, teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir. Ancak maddeyi oylarınıza sunacağım. Açık oylama talebi var. Sayın milletvekilleri, teklifin 9. maddesinin oylamasının açık oylama şeklinde yapılmasına dair bir önerge vardır. Önergeyi okutup imza sahiplerini arayacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 9. maddenin oylamasını açık oylama şeklinde yapılmasını arz ederiz. Oktay Vural.
Burada.
Mehmet Şandır.
Burada.
Mehmet Günal.
Burada.
Erkan Akçay.
Burada.
Reşat Doğru.
Burada.
Enver Erdem.
Burada.
Mehmet Erdoğan.
Burada.
Necati Özensoy.
Burada.
Kemalettin Yılmaz.
Burada.
Nevzat Korkmaz.
Burada.
Ali Öz.
Burada.
Emin Çınar.
Burada.
Mesut Dedeoğlu.
Burada.
Özcan Yeniçeri.
Burada.
Yusuf Halaçoğlu.
Burada.
Seyfettin Yılmaz.
Burada.
Muharrem Varlı. Celal Adan.
Burada.
Durmuş Ali Torlak.
Burada.
Hasan Hüseyin Türkoğlu.
Burada.
Yusuf Ziya İrbeç.
Sayın İrbeç, mükellef ettin. Evet. Evet, burada.
Sümer Oral.
Burada.
Alim Işık.
Burada.
Cemalettin Şimşek.
Burada.
Ali Halaman.
Burada. Evet, açık oylamanın şekli hakkında genel kurulun kararını alacağım. Açık oylamanın elektronik oylama cihazıyla yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. 2 dakika süre veriyorum.
Önce açık oylama yapan milletvekillerinin girmesi gerekir. Aksi halde onlar girmediği takdirde işari oy haline gelir. Sayın milletvekillerini uyarırsanız.
Tek tek ad olarak girmesin efendim. Demek kendileri girmek istemiyorlar.
Oylama işlemi başladı efendim.
Şey bir kağıda yazarsan sonuçları.
Zaten yok çoğunluklarında.
Onu güzelce yazalım mı?
Sayın milletvekiller, 478 sıra sayılı kanun teklifinin 9. maddesinin açık oylama sonucu oy sayısı 228, kabul 227, red 1, Katibiye Bayram Özçelik, Katibiye Muhammed Rıza Yalçınkaya, böylece madde kabul edilmiştir.